Osmaniye'de bir evde kumar oynayan kişiler operasyon düzenleyen polisleri sıkıntı yok abi diyerek karşıladı.
Bırakın.
Tamam.
Aç orayı, ışığını aç. Işığını aç oranın.
Evdeki on iki kişiye toplam elli iki bin dokuz yüz kırk altı lira para cezası uygulandı.
Şöyle. Bırak onu.
Geç şuraya.
Bırak onu. Tamam. Sana bırak diyoruz.
Şey yaptın mı?
Geç şimdi oraya.
Evet şunları bırak mı bırak. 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 Ne diyorsan onu yap. Geç şunu.
Bırak.
Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Ahlak Büro Amirliği ekipleri Rızaiye Mahallesi on bin yirmi sekiz sokakta bulunan bir evde yasa dışı kumar oynatıldığı bilgisini aldı. Nöbetçi savcıdan alınan arama kararı ile ekipler tarafından adrese operasyon düzenlendi. Eve giren ekipler kumar oynayanlar tarafından sıkıntı yok abi diyerek karşılandı. Evdeki iki masada kumar oynadığı belirlenen on iki kişiye Kabahatler Kanunu'ndan toplam elli iki bin dokuz yüz kırk altı lira cezai işlem uygulandı. Ev sahibi hakkında ise kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçundan adli işlem başlatıldı. Kumar oynatıldığına dair delil niteliği taşıyan okey taşları, iskambil kağıtları ve pullara el konuldu.
Bozmuşsun. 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 Ben tek kalıyorum. Bu, burada nasıl toplayacağım? Yani bozmuşsun yani. Evi dar, daha, daha etmişsiniz. Ben nasıl kalacağım ben bu evde? Allah Allah. Ben
Şuraya çık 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 şuraya çık Çık.
yok.
Evet, tek tek alıyoruz beyler, gelin bakalım. Geç. Geç kardeş, geç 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 geç. Geç geç. Hadi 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 hadi. Geç. Geç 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 geç. Geç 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 hadi geç. Geç, geç devam et, orada geliyor. Gel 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 hadi. Tamam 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 gel. Şuradan al, geç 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 gel. Tamam arabaya bin, arabaya gel gelin gelin tamam hadi. Kim kaldı?